Televizyonda izledim dedim.
Piyasaya çıkayım dedim.
Esra Hanım bize bir çiftleştirir dedim. Hem onları ziyaret hem bunu.
Eşleştirir. Çiftleştirir dersen bu millet yanlış anlar Hüseyin amca.
Niye?
Kilolu değilsin sen canım. Kilolu değil değil mi?
Efendim?
Kilolu değil değil mi?
Yok normal. Vücudu normal.
Normal yani, evet.
Elektrik mi yok?
Elektrik yok.
E çakarız canım, elektrikten bol ne var?
Unutamayacağım bu günü.
Uçsuz bucaksız gemide seninle birlikte gül yüzlü yarın olsam, hep senin olsam, senle. Sanki ılık ılık aktı gönlüme, bu aşk mıydı bilemediğim. Sakladığım en iç, içten içe kemiren kör kuyularda çığlık çığlığa çağırı, çığlık çığlığa seni seviyorum diyebilmek, kurtar beni diyebilmek, seslenen, seslensem seni hiç düşünmeden teslim olmak. Yedi kat yerin değil, yerin dibinde.
Ay tövbe yarabbim.
Bir dakika, anneye mikrofon Verelim, anneye mikrofon.
tövbe, tövbe. Bir şey söyleyeceğim.
Benim evlenme hakkım yok mu Seda abla?
Ay var
Tamam, sakin ol Mustafa.
Ben ne zaman evleneceğim ya?
Ama sen de bu çocuğu evlenecek diye getirdin buraya ben.
Ee, iki evliliğim de üst üste oldu. Ee, birinin ikincisiyle beş gün evli kaldım. Kocam görevini yerine getirmediği için, daha doğrusu bir beraberliğimiz olmadığı için ayrıldım. Sonra üçün...
Beş gün, pardon özür dilerim.
Efendim?
Beş gün neden?
Beş gün kocam görevini yerine getiremediği için. Size öyle diyeyim ben.
Anladım.
Anladınız mı?
Ha, anladınız mı? Yani canlı yayında Açmak istemiyorum konuyu.
sordum.
Yani karşı tarafı da rencide etmek istemiyorum.
Üçüncüsü?
Ee, üçüncüsünü de o da aynı çıkınca ben onu doktor doktor hep gezdirdim. Hatta raporları da var onun. Sağlık raporunu da çıkarttım ben onun.
Üçüncüsünde de aynı.
Üçüncüsü de aynı olayla karşı karşıya gelince bir daha ağzımın yanmasını istemiyorum. Sizin de böyle bir sağlık probleminiz var mı acaba?
Çok şükür yok.
Ayakkabı numaranız kaç?
Kaç tahmin edebiliyorsunuz?
Ya soruyorum size, ayakkabı numaranız kaç?
Yalnızsınız. Başınızı yaslayacağınız bir hayat arkadaşı aramıyor musunuz?
Evet, evet, Arıyorum.
Beyefendinin ayağı kırk dört olsa ne olur, otuz sekiz farkı var mı?
normal kırk dörtte, otuz üçte normal, otuz bir aman kırk bir de normal, kırk iki de normal.
Ne soruyorsunuz o zaman?
Ama daha büyük olursa neler var biliyor musun sen?
Ne neler?
Neler hiçbir şey görmedim.
Ne oluyor ayak büyük olunca?
Yok ya güzelim ya. Ayak büyük oldu mu her şey büyük.
Ayak büyük oldu mu her şey büyük.
Ee, e, efendim evet, bir tanıtıcı reklamımız varmış. Ben ona geçmek istiyorum.
Gitsem içeri kafeye giriyorum, e, tuvaletlere falan kaçıyor yani anlayamadım, anlam veremedim. Hiçbir şey de konuşmadık, hiçbir şey de söylemedim.
Dila abla hayırdır inşallah.
O ana kadar gayet iyiydi.
Ya nasıl böyle bir şey?
O olay ortada.
Hani elektrik ne? Hangi elektrikten bahsediyor ya bu? elli altı yaşına girmiş, hangi elektrikten bahsediyor? Elektrik almasa buradan çıksın gitsin ya. Elektrik ne anında olan bir şey yani.
elli altı yaşında neyin elektriği diyor Dila Hanım?
Gidip de sabah akşama kadar benimle konuş konuş, ondan sonra ay kusura bakma ben elektrik alamadım. Bu nasıl bir şey yani? E ben zorunda
Ben bir iş yeri sahibiyim. Bunu biliyorsunuz zaten bize İstanbul'da ve Ankara'da, Çankaya'da herkes tanıyor. Doğru mudur Güzel Hanım?
Ben saçıma yani saçıma Seda Hanım ben aylık veriyorum beş milyar.
Saçına aylık milyar, saçına aylık beş milyar
Yani her ay tabii kaynaklarımı değiştiriyorum. beş milyar, üç milyar, beş milyar saçıma. Kendi masraflarım var. Ondan hariç yani giyimim var, kuşamım var. Giyimime özen gösteren bir insanım. Sosyal hayatı seviyorum, gezmeyi seviyorum. Eğlenceyi haftada bir. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde yani.
Aylık toplam ne kadar masrafın vardır Gizem aylık?
Toplam kendime yedi sekiz bin harcıyorum.
Lira
Tabii ki harcıyorum.
Ha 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 gerçek bir prens düşlerimde uyuyor.
Pek hoşsun.
Hoş geldiniz Filiz Hanım.
Merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Filiz Hanım, beklediğiniz biri var mı?
Ee, hayır.
Sizin Sürpriz bir...
Sürpriz olabilir. Sürprizleri seviyorum.
Seviyorsun sürprizleri.
Evet.
O zaman sevdiğiniz sürprizlerden biri gelsin bakalım. Sürpriz Bey geliyor efendim.
Olur o zaman, olur o zaman, kalbim yolunu bulur o zaman. Olur o zaman, olur o zaman.
Filiz Hanım bir açıklama yapmak istiyor. Filizciğim.
Zaten bu benim e, hakkım, benim görüşüm. E, kimse A demesin, neye A dediğinizi de anlamadım ama ben şu açıklama yapayım. Aynı karede dahi olmak istemiyorum. Çünkü zaten biraz önce de Sevda ile bir görüşmeleri, bir konuşmaları olmuştu girişte de.
Mikrofonu al çocuğum.
E, yani olan benim seviyemde o karşı bir insan. Dolayısıyla ben aynı karede yer almak istemiyorum.
Baştan alabilir miyiz parçayı?
Alalım, ne yapacaksınız?
Efendim bir şarkı ancak bu kadar katledilebilirdi. Düzgünce çalarlarsa devamını.
Sakin sakin sakin.
Sen terbiyeli takıl biraz. Tamam mı? Bu şekilde ancak bu şekilde terbiyesizlik yapılabilirdi. Okey.
Playback de çalabilir.
Ayrıca çok güzel bir program yapıyorsunuz. Gerçekten çok hayırlı bir program yapıyorsunuz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür etmek istiyorum. Yani bu resmen yani gerçekten çok hayırlı bir iş. Aynı yani sizin yaptığınız resmen pezevenklik yani.
Ne dedi? Ne dedi, duydunuz mu?
Uymazsa da çekeceğim var elimden, alacaklıyım teninden, ne dediğini
Sen acil durum uyansana, bir güzellik yapsana.
Gözde sen bugün giyinmeyi mi unuttun annem?
Ya altında şort var aslında ama şey olduğu için böyle duruyor. Var ama.
Ha, şort varmış.
Hiç benim kabul etmeyeceğim hal ve hareketleri yapınca ben de gıcık kaptım.
Hı.
Ne bileyim artık elimden bir kaza sonucu kader kurbanı olarak cezaevine düştüm. Cezasını yattım.
Ne yaptın? Ne yaptın anlamadım ben.
Kader kurbanı olarak.
Hanımını mı öldürdün?
E, kader olarak.
Nasıl kader ya Sefer amca?
Ya demek ki suçlu olarak cezaevine düştüm.
E nasıl böyle bir şey yaptın sen?
Efendim.
on dört sene yattın içeride çıktın.
Evet, evet.
Çıktıktan sonra ne oldu?
Çıktıktan sonra tekrar bir daha evlendim. Ben düşüyorum.
Ya sana ben bekarım mı dedi?
Evet, evet.
Ben bekarım dedi.
Evet, evet.
Sonra siz arkadaş oldunuz, tanıştınız.
Evet, evet.
Evli olduğunu mu öğrendin?
Sonunda öğrendikten sonra aybacıyı geçti. Evi verdim, paramı verdim.
Öğrendiğin zaman ne yaptın sen?
Ben de artık sabretmeye başladım. Sabrede sabrede beni öldürmeye kalkınca kendi öldü.
Kendi nasıl öldü ya?
Kendini ben öldürmüş oldum.
Ay onu da mı öldürdün Sefer amca, ne yaptın ya?
Evet. Ben de yalan
Yemeğe niye çıktın?
Acıkmıştım, çıktım.
Sürpriz yapmayı sever misin? Mesela eşinin doğum günü diyelim ki.
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.
Tabii ama maalesef kararım olumsuz benim.
Evet, oldu mu şimdi bu? Oldu mu şimdi bu? Evet. Olmadı şimdi. Ablacığım, güzel ablacığım. Lütfen. Olmadı. Evet. Sağlık olsun.
Ne yapmayı seversiniz?
Vallahi çalışma dışında gezmek, spor, sinema.
Neler yaparsınız? Sinema. En son hangi filme gittiniz?
Kutsal Damacana.
Niyetim sensin.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sizin bu gerginliğinizin sebebi ben sen. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Yaprağım. Ee, yani ben senin- Ya ben senin-
Yaprağım derken benimle o şekilde konuşmana izin
Gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum of. Neredesin aşkım, buradayım aşkım. Neredesin aşkım, buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum of. O güzel gözlerini doktora götürüyorsun, yakınını göremiyorsun. Niye beni kesemiyorsun? Ay anam zillerimi çalıp nereye kaçıyorsun? Dolabımı saklıyorsun. Hadi söyleyin. Siz söyleyin.
Neredesin aşkım, buradayım aşkım.
Neredesin aşkım, buradayım aşkım.
Buradayım aşkım.
Neredesin aşkım, buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Uğur Bey.
Yasemin'e talipsin.
Yasemin'e talibim.
Ne güzel.
Huyu huyuma, boyu boyuma, kilosu benim e, kilomda işte. Yani hu, gördüm televizyonda, etkilendim.
E ne güzel. Tamam bir görüşelim o zaman hadi. Evet, İzzet ve e, Yasemin görüşüyorlar. Buyurun.
Bir de Uğur Bey zayıftı ya. Allah Allah. Bana bilmiyorum.
Başka Yasemin mi?
E şu kamera şakası değil yani değil mi?
Sen hangi Yasemin dedin? Diğer Yasemin'i mi?
Yok yani ben uyku sersemiydim acaba karıştırdım yani bilmiyorum bana.
İzzet'ciğim şöyle yapalım.
İzzet.
Bu konuşmayı böyle, böyle yapmak istemiyorum çünkü.
İzzet.
Lütfen dışarıya çık.
Sen
Arkadaşlarımız hangi Yasemin olduğunu anlat.
Bir konuş bakalım arkadaşlarla.
Öyle.
Ondan sonra hangi Yasemin
Öyle bir şey yok. Zayıf, mayıf. Terbiyesizlik yapmayacaksınız. Gel aşkım. Terbiyesizlik yapmayacak. Hiçbir kadını burada ezdirmeyeceğiz. Kusura bakmayın.
Recep amcacığım buyurun.
Şimdi torun geliyor ninesine diyor ki nine diyor. Buyur torunum diyor. Sen diyor dedemden niye konuşmuyorsun diyor. Ah güzel torunum diyor. Dedeyin diyor eskiden diyor bir kuşu vardı diyor. Aramıza giriyor bizi barıştırıyordu diyor. Ne oldu dedemin kuşuna diyor. Dedeyin kuşu öldü diyor. Öldüğü gibi aşk bitiyor, konuşmuyorlar işte.
Ee, Şirin. Ha, Sezgin. Ya Recep amca sen...
Sen oturuşunu kalkışını değil, önce beynini biraz değiştir.
Aynen haklısın biraz.
Öyle aynen değil. Gel bir göz göze gelelim seninle on saniye.
Ne oldu ya? Kavga mı ettiniz? <laughs> Eğer ortak noktalar bulsaydık onlardan doğrular çizebilirdik.
Hatalar hep yanlıştan olduğu için.
Ve onlara göre yaşayabilirdik.
Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten.
Belki doğru derse girmemişimdir ha. <laughs>
Çok şımarık bir insan ben, olmaz yani böyle bir insanla yapamam zaten.
Zuhal Hanım, Korhan kaç yaşındasın sen?
Korcan.
Kaç?
Korcan, Korcan.
Korcan.
Kaç kaç yaşındasın?
yirmi dört.
yirmi dört.
yirmi dört yaşındasın. Korcan yirmi dört yaşına kadar hiçbir şey öğrenmemişsin sen. Sen Sen annene babana yazık.
Yanlış derse girmiş.
Sen hiçbir kızla evlenemezsin Korcan.
Ne yapalım, evlenmeyelim oğlum.
Hiç kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Sorun Tarkan Bey.
Sor abi.
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
Kafa yapıları çok farklıydı. O böyle Aşk-ı Memnu tarzı gibi dizilere bakıyordu. Ben Kurtlar Vadisi'ne bakıyordum. Yani çok farklı bir kafadaydı yani. Görücü usulü evlenmedim ben.
Severek evlendin.
Yok, ben sadece kamerada gördüm. Ücretli bir sitede tanıştık. Girdim, baktım çok mesaj geldi önce.
Evet.
Oradan. Sonra baktım o mesajlar ben üye olmam için fake, yani gerçek olmayan mesajlar site tarafından gönderiliyor. Bir şansımı deneyeyim dedim, bir platin üye olayım dedim. Girdim.
Peki platin üye daha mı fazla para veriyor?
O zaman yüz altmış dokuzdu, şimdi tam bilmiyorum.
Sonra bir sene görüştük.
Bir sene.
E, evet. Ben mesela cam açık yatıyordum. Kapatmıyordum.
Webcam değil mi?
Evet, çünkü mesela diyor ki sen kapattım diyor, başka biriyle görüşeceksin diyor. Ben mesela yatıyordum, kamera yatağa çeviriyordum, ben yattığımı görüyordu. Beni kaçırır mısın dedi.
Ay kaçırdın mı?
Ben de tamam dedim. Adana'dan uçağa atladım.
Annenden babandan isteyelim demedin mi kızım?
Ya çünkü internetten tanışan birine vermezler.
Hoş geldiniz Salih Bey. Buyurun mikrofonu da vereyim.
Teşekkürler, sağ ol.
Anlatın neler oldu yahu?
Ne, ne olacak? Şimdi orada anlaştık biz.
Ne olacak? Tamam.
Dedi ki e, ev tap, e, evin yarısını bana yapacaksın dedi. Evin yarısını bana yapacaksın dedi. Biz dedi öyle anlaşıyoruz dedi.
Hı.
Şimdi ben evi buna yap, yaparsam yarın bir gün bana vuracak tekmeyi götüme. Bana vuracak tekmeyi götüme.
At
Ondan sonra alacak götüme, vuracak götüme tekmeyi.
Özür diliyoruz. Böyle şeyler söylemiyoruz. Özür diliyoruz. Özür dileriz.
Affedersin, özür dilerim.
Ağızdan kaçtı. Özür diliyoruz.
Neyse.
Tamam.
Ondan sonra da diyecek ki sen bir şey istemedin, sen bir şey istemedin.
Düğün, çeyiz hiçbir şey istemiyoruz. Ama yani e, düğün istiyoruz, çeyiz istesek bir şeyse gene aynı şey.
Sen dedin ki bana, sen bana dedin ki, sen bana dedin ki evin yarısını üzerime, üzer, üzerime, ben kabul etmedim.
Ha. Evet, siz de kabul ettiniz.
Hayır. Ben kabul etmedim onu.
Ettiniz.
Kabul edemem.
Çocuğuna da üstüne yaparız bir daire dediniz.
Edeme, ede, ede, üzerine yaparız daire dedim, öyle olur dedi.
Ha, dediniz.
E, tamam.
Biraz çok görünüyor ama iki haneden. Yani tek hane değil.
Bu arada bir sen ne oldu? Su dağıtım firması.
Tamam ben söylerim ya Allah seni. Ya ben ticaret dedim şimdi o niye gösteriyor ki onu?
Hayır patron aramış da o.
Kapı nerede?
Bir saniye. Gel buraya gel. Ya dur dur.
Ya patrona...
Ya arasın patron, bir şey olmaz. Ben konuşurum patronla. Gel sakin ol.
Sen mi aradın? Allah senin belanı. Ben saatte